Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz kitap. İyice dinleyin. Her şeyi anlatın. Görüşürüz. Hadi okuyor.
Merhaba çocuklar. Burak'ın da söylediği gibi bugün yeni kitabımıza başlıyoruz. İsmi Arılar Kraliçesi.
Ay adı deseydin sadece.
Ama ismi Arılar Kraliçesi Burak'cığım.
Hmm.
<laughs> Burak şimdi bu hem bunu dinleyecek hem uyuyacak.
Ay bunu da film izleyeceğim.
Size de iyi dinlemeler, iyi uykular diliyorum. Efendim?
Film izleyeceğim.
Ama artık filmi izledik.
Ay, o zaman oyun oynayacağız.
Tamam, biraz uyumazsan biraz daha oyun oynayabiliriz.
Sonra film izleyebiliriz.
Evet çocuklar, hepinize iyi dinlemeler diliyorum. Arılar Kraliçesi kitabımı okuyorum şu an size. Bir zamanlar iki kardeş prens macera aramaya çıkmışlar. Ama başlarına öyle kötü şeyler gelmiş, öyle kötü bir hayatın içine düşmüşler ki evlerine dönmeye yüzleri tutmamış. Utanmışlar. Aptal Oğlan adlı en küçük kardeşleri ağabeylerini aramak için yollara düşmüş. Onları bulduğunda delikanlılar, biz senden çok daha akıllı olduğumuz halde bir şey beceremedik. Sen şu beyinsizliğinle dünya ile başa çıkacaksın, öyle mi? Diyerek aptal oğlanla alay etmişler. Sonra üçü birlikte yollara düşmüşler. Gide gide bir karınca yuvasına varmışlar. Büyük kardeşler yuvayı dağıtarak karıncaların nasıl korkuyla kaçacaklarını, yumurtalarını nasıl taşıyıp götüreceklerini görmek istemişler. Ama aptal oğlan, rahat bırakın hayvancağızları, onları rahatsız etmeniz doğru değil demiş. Yollarına devam etmişler. Gide gide bir sürü ördeğin yüzdüğü bir göl kıyısına varmışlar. Büyük kardeşler birkaç ördek tutup kızartmak istemişler. Ama aptal oğlan, rahat bırakın hayvancağızları, onları öldürmeniz doğru değil demiş. Yine yola düşmüşler. Gide gide nihayet bir arı kovanın yanına gelmişler. Kovan ağzına kadar balla doluymuş. Büyük kardeşler ağacın altında ateş yakıp arıları öldürerek balı almak istemişler. Aptal oğlan yine onlara engel olmuş. Rahat bırakın hayvancağızları, onları yakmanız doğru değil demiş.
Çok susadım.
Yine yola düşmüşler. Gide gide nihayet bir saraya gelmişler. Sarayın ahırlarında taş kesilmiş bir sürü at varmış. Atlar taş gibi hiç kıpırdamadan duruyorlarmış. Ortalıkta da hiç kimseler görünmüyormuş. Delikanlılar sarayın bütün salonlarını dolaşmışlar. Sonunda üzerinde 3 tane kocaman asma kilit bulunan bir kapının önüne gelmişler. Kapının ortasında küçücük bir pencere varmış. Pencereden bakınca içerideki oda görünüyormuş. İçeri baktıklarında bir masanın başında oturan aksakallı bir cüce görmüşler. Delikanlılar cüceye seslenmişler. Sonra bir daha seslenmişler. Ama cüce onları duymamış. Üçüncü kez seslendiklerinde cüce ayağa kalkmış, kilidi açmış ve dışarı çıkmış. Tek kelime söylemeden onları çeşit çeşit yemeklerle donatılmış bir sofraya götürmüş. Delikanlılar yiyip içmişler, karınlarını doyurmuşlar. Sonra cüce her birini ayrı ayrı yatak odasına götürmüş. Ertesi sabah aksakallı cüce büyük kardeşin yanına gidip parmağıyla kendisini izlemesini işaret etmiş. Onu üzerinde 3 tane ödev yazılı taştan bir levhanın yanına götürmüş. Bu ödevler yerine getirilirse saraya yapılan büyü bozulacakmış. Birinci ödev şöyleymiş. Ormandaki yosunların altında prensesin incileri bulunur. Bu inciler 1000 tanedir. İncileri arayıp bulun. Ama eğer gün batımından önce incilerin hepsi bulunup getirilmezse, bir tanesi bile eksik olsa onları arayan kişi taşa dönüşür. Büyük kardeş çıkıp gitmiş. Bütün gün ormanda incileri aramış. Ama akşama kadar sadece 100 tane inci bulabilmiş. Bunun üzerine levhada yazılı olduğu gibi hemen taş kesilmiş. İkinci gün ortanca kardeş bu maceraya atılmış. Ama onun sonu da ağabeyi gibi olmuş. Akşama kadar sadece 200 tane inci bulabilmiş. O da hemen taş kesilmiş. Sonunda sıra aptal oğlana gelmiş. O da gidip yosunların altında incileri aramış. Fakat bu çok zor bir işmiş ve çok yavaş ilerliyormuş. Bakmış ki olmuyor. Bir taşın üzerine oturup ağlamaya başlamış. Tam o sırada delikanlının bir zamanlar hayatını kurtardığı karıncalar kralı 5000 işçi karınca ile birlikte çıka gelmiş. 5000 karıncanın bütün incileri bulup toplaması ve oracığa yığması hiç de uzun sürmemiş.
İkinci ödev de şuymuş. Prensesin yatak odasının anahtarını gölün dibinden çıkarın. Aptal oğlan gölün kıyısına varınca bir zamanlar hayatını kurtardığı ördekler yüzerek gelip hemen suyun dibine dalmışlar. Anahtarı bulup getirmişler. Ama üçüncü ödev hepsinden zormuş. Büyü yüzünden uyumakta olan üç prensesin arasından yaşça en küçük ve en tatlı olanını bulup çıkarmak gerekiyormuş. Ama kızlar birbirlerine o kadar çok benziyorlarmış ki ayırt etmek pek zormuş. Yine de bir çare varmış. Prenseslerin her biri uyumadan önce değişik tatlılar yemiş. Biri bir parça şeker yemiş. İkincisi biraz şurup içmiş. En küçükleri ise bir kaşık bal yemiş. Tam o sırada delikanlının bir zamanlar ateşten kurtardığı arı kovanının kraliçesi gelmiş. Üç kızı da teker teker yoklamış. Sonunda gidip bal yemiş olan prensesin dudağına konmuş. Böylece prens aradığı kızı bulmuş. Bunun üzerine büyü bozulmuş, herkes uykudan uyanmış. Taş kesilenler canlanmış. Aptal oğlan prenseslerin en küçüğü ile evlenmiş. Prensesin babasının ölümünden sonra kral olmuş. İki ağabeyi de öteki prenseslerle evlenmiş. Evet çocuklar, masalımız da böylelikle bitti. Burak henüz uyumadı ama inşallah birazdan uyuyacak. Sizlere iyi uykular diliyorum.